Ee, şimdi öncelikle şöyle sıcak bilgileri e, sizinle değerlendirelim istiyorum. E, mikrodan makroya doğru gidelim. Sonra böyle bir bölgesel değerlendirme yapalım. İhtimalleri, senaryoları konuşalım. E, bugünkü saldırıyı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben biraz şöyle yorumladım az önce, e, sizi yayına almadan önce. Sanki İran'ın yeni bir misilleme yapmasına e, gerek duymayacağı çapta bir saldırı, küçük bir saldırı. Ee, sanırım bu kadar zaman geçmesine rağmen henüz devamı da gelmedi. Getirmeyecek gibi gözüküyor. Siz nasıl yorumlarsınız?
Evet, söylediğiniz gibi. Ee, İran ne demişti? Anında cevap veririz demişti, değil mi?
Evet, evet.
Hatırlayın, anında cevap veririz diye. Ee, peki şimdi ne oluyor? Bunlar tamamen kontrollü e, karşılıklar.
Evet.
Amerika İsrail üzerinde çok baskı yaptı. Büyütmeyin işi dedi.
Hı hı.
Ee, İsrail'de kontrollü. Fakat e, İran'ın vekillerine diğer civar e, e, coğrafyalarda e, gene de ufak tefek saldırılar var. Ama yine de İran da dikkat ederseniz yapılan açıklamalarda ufak tefek şeyler dedi. E, değil mi?
Evet, evet.
Onun için o zaman bu büyük resme bakacağız tekrar.
Öyle dedi.
Yani günlerdir konuştuğumuz büyük resim tiyatro mudur bu? İşte anlaşmalı bir e, karşılaşma mıdır vesaire. O bakımdan iki taraf da sanıyorum Amerika'nın istediği e, gibi e, mutedil davranmaya çalışıyor. Eğer davranmazlarsa ne olur? Değil mi? Asıl mesele bütün yorumcu.
Yani davranmazlarsa diyebiliriz. Aynı zamanda da ipin ucu kaçarsa, kontrol kaybedilirse ne olur? Evet.
Kesinlikle evet. Önemli olan bu. Amerika'nın bakın her şeyden önce.
Bu arada ben konuğumun sesini duyamıyorum arkadaşlar.
Daha yüksek mi konuşayım?
Yok yok hocam, sizden kaynaklanmıyor. Bizimle alakalı bir şey. Sizi izleyicilerimiz dinlemeye devam ediyorlar. Siz lütfen devam edin.
Tamam. Şimdi Amerika'nın bir numaralı önceliği Pasifik. Çin.
Evet.
Ee, bu grand strateji diyebileceğimiz konu. Amerikan Cumhurbaşkanları bir an evvel Orta Doğu işini halledip Çin'e yoğunlaşmak istiyorlar. Fakat İsrail bunların paçasını bırakmıyor. Asıl problem orada. Bölgeden çıkamazsın diyor. Amerikan generalleri, derin devleti de İsrail'e aşırı bağımlı ve kalalım diyorlar. Asker çekmeye biliyorsunuz karşılar.
Hı hı.
Peki bölgede kalmak ne demek?
İşte Condoleezza Rice'ın vaktiyle söylediği gibi, değil mi?
Evet.
Ee, General Wesley Clark'ın vaktiyle söylediği gibi bölgede e, parçalanacak ülkeler, yapılacak işler var. Şimdi bunları bitirmek mi?
Hımm.
Bu işi bitirmek mi?
Hı hı.
Yoksa Çin'e yoğunlaşmak mı?
Hı hı.
Asıl problem orada. Amerika bu dilema dediğimiz, ikilem dediğimiz konu içinde çırpınıyor.
Hımm.
İsrail ve yanlıları diyorlar ki sen buradan çıkamazsın, önceliğin burası.
Hı hı.
Çin de hızla yükseliyor. Amerika karar vermek zorunda bu aşamada. Eğer burada Orta Doğu'da yangın büyürse Çin'e kadar da gider. Yani birçok yorumcu bunu söylüyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Sonunda Çin ve Rusya'yı bile içine çekebilecek bir girdaba dönüşebilir Orta Doğu.
Hımm.
Bu da ne diyoruz buna? Osmanlı'nın mirasının paylaşılma savaşı hala devam ediyor. Yüz yıl geçti.
Hı hı.
Hala bu savaş devam ediyor. Bu bitecek ki Rusya'nın paylaşılması, sonra Hindistan ve Çin'le işte Hindistan herhalde artık teslim alındı. Batı'ya ait büyük ihtimalle.
Hı hı. Öyle gözüküyor.
Ama Çin tabii yükselen güç. Orada da Tukidides tuzağı diyoruz biliyorsunuz. O çok kötü bir şey.
Nedir hocam? Onu biraz ayrıntılandırır mısınız?
Tabii Tukidides tuzağı e, eski e, Yunanistan'ın e, komutanının söylediği, siz e, yok olmaya mahkumsunuz, biz de yapmamız gerekeni yapacağız. Yani yükselen güçlere izin vermeyeceğiz. Çin'in yükselen güç olması Amerika'nın onu durdurmasını gerektiriyor. Ama Amerika Çin'i durdurmak için insanlığı yok etmesi lazım. Çünkü o orada artık e, nükleer silahlarla e, bütün dünyanın yok edilmesi lazım. Peki Çin'in yükselmesine izin verirse o zaman Amerika ikinci sınıfa düşmeyi kabul edecek mi? O zaman dünya kurtulur. Çin eğer akıllı davranırsa, ki öyledir, yükselen güçler ticaret yapmak isterler. Ticaret yapmak için de barış ve istikrar gerekir. Türkiye de aynı gemidedir Çin'le. Biz yükselen güçler olarak, ihracatı artan güçler olarak dünyada barış ve istikrar isteriz.
Evet.
Barış ve istikrar için biz çalışıyoruz. Cumhurbaşkanımız da çalışıyor. Bu, bu konuda bayağı ciddi, samimi ve rasyonel. Türkiye ihracatını barışçı bir dünyada, istikrarlı bir dünyada arttırabilir. Dünya ekonomisi iyi olduğu zaman arttırabilir. O bakımdan Çin de aynısını istiyor.
Hı hı.
Ama öyle bir ortamda Amerika yükselen güçleri e, yükselmesine bakacak mı? Bekleyecek mi? İzin verecek mi? Dünyanın ana problemi budur.
Ee, İsrail de onu işte
Çin, hocam araya gireyim, hocam araya gireyim, lütfen devam edin sonrasında. Çin gördüğüm kadarıyla savaşlardan olabildiğince kaçınmaya çalışıyor.
Tabii.
Amerika Birleşik Devletleri de e, patronluğunun yavaş yavaş e, kaybettiğini düşündüğü için bu yeni kurulan e, düzende e, onu tekrar e, tutabilmeye, koruyabilmeye çalışıyor.
Zaten Amerikalı akademisyenler, dünyaca ünlü büyük beyinler bu konularda çok yazıp çiziyorlar.
Hı hı.
Hala yazıp çiziyorlar. Yani biz ne yapacağız? Amerika'nın düşüşü kesin.
Hı hı.
Aslında gerileme yoktur. Başkaları sizden hızlı ilerler.
Tabii, tabii, doğru.
Mesele odur. Yoksa hiç kimse gerilemez. Herkes ileriye doğru gider. Ama bazıları sizden daha hızlı gittiği zaman siz geride kalırsınız. Şimdi Amerika bu geride kalmayı diyor ki ne kadar uzatabiliriz?
Öyle.
Bakın büyük devlet de, de beyinlerin sorduğu soru bu artık. Ne kadar daha sürdürebiliriz? Dikkat!
Hı hı.
Birinciliğimizi ne kadar daha sürdürebiliriz? elli sene daha, yüz sene daha sürdürebilir miyiz?
Hı hı.
Çünkü Paul Kennedy vardı biliyorsunuz belki.
Hı hı.
Büyük Büyük Güçlerin Yükseliş ve Düşüşleri e, diye çok güzel bir kitabı vardı.
Hı hı.
doksanlı yıllarda yayınlamıştı sanıyorum. Okumuştum ya, o anda. E, mesela o diyor ki her güç, ki İbn Haldun'dan gelen bir şey tabii, yükselen her güç yavaş yavaş inecektir diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bazen ani inişler de oluyor tarihte. Şimdi Amerika inişe geçti. Zirveyi aştı. Avrupa çoktan aştı. Bunlar zirveyi aşıp inişe geçen ülkeler.
Hı hı.
De bu neredeyse dört yüz yıllık supremacy dediğimiz dünya öncülüğünü, dünya birinciliğini kaybetmeye başlıyorlar. Ne yapacağız? Panik bu. En önemli şey psikolojik olarak, onu da söyleyeyim ben.
Buyurun.
Psikolojik olarak en önemli şey şu. Avrupa'da da var ama bunun sembolü Amerika'dır. Amerika'daki genç çocuk,
Hı.
hani o hayal Amerika'sı. Oradaki genç çocuk İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kesin iman ediyordu. Ben babamdan daha iyi olacağım.
Hı hı. Amerikan rüyası bitiyor.
Bugünkü Amerikalı çocuk ben ne olacağım diyor.
Evet.
İstikbalim karanlık gibi diyor. İşte bu psikolojik çökme zaten Batı'yı çöküşe götürecek.
Hı hı. Hı hı.
Asıl buna çare arıyorlar ve bulamıyorlar. Sorun burada.
İsra İsrail hocam
Ben babamdan ileri olmayacağım biliyor bunu artık.
Evet, evet, evet.